Yoldaşlar, nasip olmazsa görmek o günü, Ölürsem kurtuluştan önce yani, Alıp götürün, Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu, ırgat Osman yatsın bir yanımda, Ve çavdarın dibinde toprağa çocuklayıp, Kırkı çıkmadan ölen, Şehit Ayşe öbür yanında. Traktörlerle türküler geçsin alt başından mezarlığın Seher aydınlığında taze insan Yanık benzin kokusu Tarlalar ortamalı kanallarda su Ne kuraklık ne jandarma korkusu Biz bu türküleri elbette işitecek değiliz Toprağın altında yatar upuzun Çürür Karadallar gibi ölüler Toprağın altında sağır kör dilsiz Ama bu türküleri söylemişim ben daha onlar düzülmeden Duymuşum yanık benzin kokusunu traktörlerin resmi bile çizilmeden Benim sessiz komşulara gelince şeyt Ayşe ile ırgat Osman Çektiler büyük hasreti sağlıklarında belki de farkında bile olmadan Yoldaşlar, ölürsem o günden önce yani, öyle gibi de görünüyor. Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de o yarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş başta istemez hani.